Arkadaşlar bugün paket açılımı yapacağız. Şimdi ben bir o video izleyip aldığım paket vardı ya. Onu açtım. Kanlar güzel. Vampir Lord, Elmas Sakal. Şeytan cambazı tamamlayacağım, az kalmış. Ah, hisli açıldı. Güzel. Güzel bir gücü vardı onun. Bir tane de video izleyip bunu açacağım. İki tane efsane paket açacağım. Sonra karakter yanlış yere girdim. Karaktere gel. Bendeki şuydu, 500 veriyor. 900 veriyor. Güzel. Birazcık kutu açıp sıkacağım. Çok şey yapamayacağım. İlk önce 18 saat. İki tane bu efsane karakter paketi efsaneden atacağım. İlk ben bu videoyu izleyip bundan açayım. Sonra iki tane ondan açayım. Video izleyip geldim arkadaşlar. Her bedeli. Tamam. Oy güzel güzel. Şeytanlar. Şahin. Az vermiş ama Şahin'i. 10 karakter çıkıyordu. 10. olmuş herhalde. Hayır. 48'de kaldı. Bir tane de açsan tamamlanacak. Şeytani cambaz. Bu robotik canavar da güzel. Başka nerede kaldı? Geçen bölümde biliyorsun iki kere maç kazanmama rağmen bu sıradan paketi vermedi. Bir oyun atabilirim bence. Bir oyun atayım. Kaç bir dakikada. Video çok kısa olmasını istemiyorum. Bir oyun atayım. Kazanabilsem eğer oradan da sıradan paket atsam güzel olacak o da. Bol şans diyelim. Özel güçlerimiz aynı. Ne artı ne eksi. Güzel, güzel, güzel. Bak yanlışlıkla tıkladım. Basıyorum. Ben çok güzel, güzel bir tane de kullandırdık. Aa, güzel, güzel. Özellerini kullandı. Sinirlendi şimdi. Bitti ikisi de. Hayvandım bunun boynu.
Güzel. Özelliği bitti bunun. Şimdi maç bana bağlı. Zaten benim bu oyunu kazanabilirim ben. Güzel. Bende özel var ama onda yok. Gitti onda. Siz rakip gibi olmayın arkadaşlar. Hemen şeyleri kullanmayın. Güzel güzel. Hayır, gördünüz mü? Bu oldu. Bana gol atsana ama. <laughs> Güzel. Hayır, kendim yaptım. Hayır. Elim çarptı. Ben bu maçı sana vermeyeceğim, onu diyeyim ha. Elim yanlışlıkla bastı. Bu oyundan sonra videonu bitireceğim. <laughs> Kaçtı. Kaç dakika? 4 dakika olmuş. Olsun. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.